Selam arkadaşlar. Arkadaşlar çok yoğun istek üzerine. Evet, bizim Huggy Wuggy var ya. Evet, şu anda bak Poppy Playtime oyun içerisindeyiz arkadaşlar. Evet, çok istediğiniz, ben de dayanamadım arkadaşlar. Siz isterseniz tabii ki ben yapmaz mıyım, yaparım şimdi arkadaşlar. Poppy Playtime'ı biliyorsunuz. Hepiniz izlediniz biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası bir terk edilmiş oyuncak fabrikası. Ama gerçekten terk edilmiş mi onu birazdan göreceğiz.
Hi, my name is Layton and I'm the head of innovation here at Playtime Co.
Anam arkadaşlar yeşil bir kaset koydum. Garip garip bir video çıktı ama. Aa, yalnız on yıldır burası terk edilmişse oyuncaklar falan hala sağlam ha. Vay, etrafa bakalım.
So, trespass.
Anam ben neden geldim buraya ya? Burası kapkaranlık bir yer.
Where, while we pride ourselves primarily on and excellent childcare, we also pride ourselves on our security.
Bir zamanlar arkadaşlar burası var ya acayip güzel oyuncaklar üretiyormuş. Ama lanetlenmiş burası.
For example,
Evet, burada bir şeylerin dolaştığı söyleniyor. Huggy Wuggy'nin burada dolaştığı söyleniyor. Eğer var ya onunla karşılaşırsam var ya arkadaşlar kapışmaya var mıyız? Onunla karşılaşırsak kafa kafaya giriyor muyuz? Şimdi burada trenler dönüyor. Bakayım trenlerde neler varmış. O lokomotif yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Burada da aa, bu bazı Huggy Wuggy oyuncakları satılmış ha. Hii, acaba kim kimler aldı? Arkadaşlar aranızda Huggy Wuggy oyuncak alan var mı? Evet, ne neydi renkler ya? Yeşil, sarı, pembe, sarı, kırmızıydı değil mi? Heh, o açıldı. Burada bir tane sistem var arkadaşlar. Şimdi o sistemi almamız lazım. Evet, kasetimizi koyalım. Evet. Playtime tamam, biz de biliyoruz Playtime. Aa, burada. Oo arkadaşlar burada bize kullanmamız için böyle evet mekanik eller verecek bize. Evet, mavi ve kırmızı. Acaba hangisini verecek şu anda? Tabii ki bakayım hangisi olacak. Bu ne ya? Kocaman bir şey. Ben bunu taşıyabilir miyim ya? Arkadaşlar bunu taşıyabilir miyiz? Biri yardıma gelebilir mi? Aranızdan birisi evet şu anda bilgisayar ekranından içeri girip benim yanıma yardıma gelebilir mi? Lütfen. Evet. Oo, bu kol çok iyi. Her yere. Arkadaşlar uzaktaki her şeyi bununla alabilirim. İşte aradığım şey de tam, tam olarak da bu. Evet, kutuyu. Evet, kutuları her şeyi tutabiliyorum. Şimdi dur bakalım. Bununla neler yapacağız arkadaşlar? Bir, şu an aha! Şimdi anladım. Burada bazı geçiş yerleri arkadaşlar bu elle basarak oluyor. Bakalım, evet. Sonuna kadar bastık ve burada bir hangar açıldı. Ha, burası ne? Aa, bu Huggy Wuggy ya. Oğlum bunun hiçbir tehlikesi yok ki. Bu saftirik burada duruyor ki. Oğlum bu kocaman bu kocaman bir şey abi. Bunu kim evine alır ya? Arkadaşlar evinize böyle bir oyuncak alır mı? Lan bunun tüyleri mi sallanıyor? Anam bunun tüyleri hala sallanıyor. Lan canlı mıdır nedir lan? Tövbe bismillah. Aha. Ee, bunlar küçük. O niye büyük o kadar? Aa, bu da yavru. Oğlum bu daha korkunç bir şey ya. Ben bunu almam ki evime. E şuraya anam. Arkadaşlar elektrik yok burada. Hemen hemen onun elektriğini sağlamam lazım. Vay bir sen ne oluyor lan, arkamda işler çeviriyorsunuz. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy arkamda işler çeviriyor. Deminden elinde anahtar yoktu. Şimdi nasıl oldu?
Hala orada duruyor. Biz, arkadaşlar diyorlar ki biz buraya girince o kayboluyormuş. Bakayım. Ben hiç de öyle bir şey görmedim. Bir daha bakayım. Ya hiç kayboldu falan yok ya. Hiç kayboldu falan yok. Arkadaşlar buraya evet jeneratörleri falan çalıştırmamız lazım. Buraya güç vermemiz lazım. Hazır mıyız arkadaşlar? Huggy Wuggy ile karşılaşırsak arkadaşlar kafa, kafa atıyoruz. Ağzına burnunu kırıyoruz onu, tamam mı? Aa, burayı açıyoruz galiba. Burada ne var? Aa, elimdeki eldivene bak. Enerji. Bu enerjiyi nereye taşıyacağız? Abi bu eldiven şey olmasa var ya ben çarpılırım. Dur bakayım. Abi şuraya nereye götüreceğiz bunu? Abi bunlara değdirince bunlar yanıyor. Anladım. Başka var mı bundan? Arkadaşlar çok hızlı anlıyoruz şu anda. Evet, buna da değdirecek miyiz şimdi? Ha? Vallahi enerji geldi, bir şeyler oldu. Bir saniye durun lan. Ana bu Huggy kaçmış. Ulan şimdi arkadaşlar baktım boşluk. Burası gerçekten Huggy Wuggy gitmiş. Oğlum kaçamazsın hiçbir yere lan. Lan benim elimden hiçbir yere kurtulamazsın. Dur. Dur geliyorum arkandan. Dur bakayım. Aa, kolu orada. Lan gel buraya gel. Arkadaşlar tırsıyor bizden ya. Ya Huggy Wuggy bizden tırsıyor ha. Aa, bu da onun. Aa, bayan bayan Huggy Wuggy. Şşt lan kim üflüyor lan oradan? Huggy Wuggy nefesin iğrenç kokuyor lan. Sen sen mi üflüyorsun oradan? Aha. Bizi bir yere doğru götürüyor ha. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy'nin kesin böyle bir acıklı bir hikayesi vardır ha. Belki de bizi... Anam oyuncağın birisini şeye sepete attım ha. Oğlum bu küçücük böyle saçma sapan şeylerle beni korkutacağınızı zannediyorsunuz lan. Bebek kafası bilmem ne. Oğlum biz yer miyiz lan? He? Aha, buraya bir sarı kaset daha koymamız gerekiyor ama. Ya o filmler hiç sarmıyor ya. Koyuyan kaseti hiç izleyesi de gelmiyor insan. O yüzden şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy'nin peşindeyiz. Onu bulursak var ya ona kafa gözle alacağız. Hazır mıyız? Şimdi şu üst taraftan yukarı doğru gidelim. Evet arkadaşlar başka oynamamı istediğiniz şeyler varsa yorumlar. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz ben onu yapıyorum zaten. Aha, burada bir batarya var. Bu hangisinin? Kırmızı, mavi, sarı, yeşil hangisinin abi? Mavinmiş. Çok istediğiniz için arkadaşlar ben de Huggy Wuggy'ye meydan okudum. Şu anda hala karşımıza çıkamıyor. Şşt, neredesin lan? Bir ses duydum sanki ha. Evet, şu dört tane batarya toplamamız gerekiyor. Birini bulduk. Bir de şu kafanın içinde mi acaba? Ya oğlum böyle böyle şeylerle beni tırsıtamazsın ya. Oğlum delikanlıysan gel lan buraya. He? Arkadaşlar Huggy Wuggy hiç delikanlı falan değil ha. Aha bir tanesi de burada. Hepsi de kolay karşımıza çıktı ha. Oğlum gelsene. İyi. Lan ne inatçı bir şeymişsin ya. Bunu alsak olmaz mı? Bunu batarya olarak yutturabilir miyiz? Hiç bataryaya da benzemiyor ki. Başka üç bulduk, dördüncü lazım. Arkadaşlar dördüncü bataryayı da bulduk mu bu iş tamamdır. Evet. Huggy Wuggy'nin arkasındayız arkadaşlar. O bizden kaçsın. Biz niye ondan kaçıyoruz ki? Evet kapıyı da açtık. Aha dördüncü de buradaymış. Hadi gel bakalım. Evet dört tane bataryayı bulduk. Zaten birini takmıştık abi. Üçüncüsünden de hemen takalım, hemen takalım abi. Zamanla yarışıyoruz şu anda. Arkadaşlar ben, ben bir speedrun yapsam var ya en kralı ben, biz yaparız değil mi arkadaşlar? Biz... Anam lan! Kerata ne yapıyorsun orada? Oğlum birazdan var ya senin var ya hesabını göreceğim birazdan. İfadeni alacağım oğlum senin. Gitme bir yere. Aa burada bir şey çalıştı. Aa bize yoksa kırmızı eldiveni mi getiriyor? Kırmızı kolu getiriyor galiba. Ver oğlum ver. Senden önce ben alacağım. Oğlum versene lan. Şşş.
Oğlum çabuk ol lan biraz. Senin yüzünden zaman zamanımızdan yiyoruz ya. Bak oyunu, oyuncağı alırım vururum kafana. Bu fabrika hala nasıl çalışır ki? Abi on yıl öncesinden kalmış. Elektrik falan nereden geliyor buraya? Oo arkadaşlar çok şekil olmadık mı ya? Bak istediğim her yere her şeyi çekebilirim. Dur bakayım. Bak istediğim her şeyi çekebilirim. Şimdi burada oha iki el birden kullanmamız gerekiyor. Hop. Bunu da buraya. Evet. Ya bu ne saçma bir şey ya. Lan burada eskiden oyuncak üretirken böyle mi açıyorlarmış buraya? Ya iki kişi elini mi koyuyormuş oraya? Çok saçma. Şimdi buradan gizli paletlerin üzerinden gidiyoruz. Anam lan nereye gidiyoruz? Sağ sol. Ha sağ taraftaymış. Anam burası bildiğin labirent gibi. Korku labirenti. Yukarı mı aşağı mı sola mı sola mı üstte mi aşağı mı? Abi nereye gideceğiz? Yukarı çıkayım. Sol mu sağ mı? Aha burada bir enerji olayı var. Buradan mı çekeceğiz enerjiyi? Gel abi gel. Aha buna enerjiyi verdik. Başka? Ee nereye gideceğiz şimdi biz? Abi nereye gideceğiz? Aha burada bir tane daha var. Ha burayı açtı o tamam. Şimdi çakozladım olayı. Ya lan biz çok zekiyiz oğlum biz ya. Biz efsane pro boşuna demediler bize. Şimdi paletlerden ilerliyoruz. Arkadaşlar eskiden burada oyuncak üretiminde burada oyuncaklar oluyormuş. Bakalım. Ne oluyor oğlum arkamdan lan alarm lan oyuncaklar geldi. Paramparça oyuncaklar geldi. Huggy Wuggy sen ne yapıyorsun lan bunları? Ya bu bırak oğlum bu çoluk çocuk işlerini ya. Oğlum delikanlı gibi karşıma çık. Böyle oyuncak parçalarını falan önüme atıyor falan, benim korkacağımı zannediyorum. E şu tünelden çıkalım abi. Evet şu anda fabrikanın göbeğindeyiz galiba. Buraya ne koyacağız? Buraya bir şey koymamız gerekiyor. Evet buraya eğer var ya enerji getirsek bütün oyuncak makineleri çalıştıracağız. Hugo Hugo Wuggy gel lan buraya. Seni var ya şu borulara sokacağım var ya, seni adam edeceğim lan. Oğlum seni hizaya sokacağım. Gel lan buraya. Oo merdivenlerden yukarı doğru gidiyoruz. Hugo Reis neredesin? Oğlum canım sıkılıyor lan. Hadi gel lan. Biliyorum beni arkadan izliyorsun. Aha pembe. Aa yoksa bu şey mi? Hugo Wuggy'nin sevgilisinin kaseti falan mı şey mi? Onunla ilgili bir şey mi var? Evet şunu bunu çekiyoruz galiba. Evet şunu alalım. Aa buradaymış kaset. Vay lan. Acaba burada neler var? Dur bakayım. Hemen bir takalım bakalım. Evet ne diyor abi? Çalışsana lan. Ne diyor? Eldiven meldiven.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Toy Factory?
Ya hiç sarmıyor abi ya. Hiç anlattıkları ilgimi çekmiyor ya.
Playing with toys when I was young.
Ben dedim belki sevgilisi oradadır.
So magical.
O da pembe ya. Lan pembe oyuncak şeyden korkulur mu ya? Aha yine bir enerji şeyine geldik. Aşağıdaki şeyleri çalıştırmamız gerekiyor. Heh. Evet abi sol elimizde enerjiyi toplarken sağ elimizde bunu çektik. Peki bunu kime vereceğiz? Nereye vereceğiz? Bunlara vereceğiz. Ha, bu direklere. Heh. Aa bunu o tarafa çekemiyorum. O yüzden oraya geçmem lazım. Dur bakayım sağından mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ. Sağ tarafta be. Her zaman sağ abi. Abi bu kol ne kadar güzel uzuyor ya öyle. Şunu da çekelim şöyle. Gel bakalım. Oğlum gel lan. Şimdi buradan mı geçiyoruz şimdi? Yo. Şimdi ikisine birden aynı anda enerji vermemiz gerekiyor galiba. Bir. Bunda so sağından mı solundan mı? İki. Değmedi buna şu an. Bu taraftan geçelim. Evet arkadaşlar enerjiyi verdik şu anda.
Remember me.
Şimdi evet şurada da bir tane panel var. Buna da bunu da bunu da tuttuk mu? Hadi bakalım, buna basmamız lazım. Hadi hadi koçum, hadi koçum. Olmadı mı ya? Bence oldu. Sesler geliyor. Heh. Aa fabrik. Arkadaşlar şeyler çalışmaya başladı, makineler. Yo. Ne oldu lan? Ha aşağıda şeye batma, basmamız lazım. Evet, güç düğmesine hemen basmamız lazım. Ya niye atladık oradan ya? Ayağımızda biyonik ayakkabı yok ki ya. Bu eller biyonik ya. Oo, buna basacağız, ne olacak? Oo! Arkadaşlar fabrika çalışmaya başladı sanki. Enerji geliyor yavaş yavaş. Ya bunların gözleri açıldı lan. Oğlum gözünü çıkarırım ha. Ana. Aa beni izliyor arkadaşlar bu. Oğlum bana bakma lan. Vallahi gözünü parmak sokarım ha. Arkadaşlar beni izliyor. Koskoca makine beni izliyor ya. Bunları çekeceğiz galiba. Aha! Oyuncak parçaları gelmeye başladı. Huggy Wuggy seni sıfırdan yapayım mı lan? He? Abi beni böyle korkutacağınızı mı zannediyorsunuz? Arkadaşlar şimdi bir oyuncak nasıl yapılıyormuş onu görelim. Şimdi böyle parça pinçik, pinçik gidiyor galiba. Şimdi bu bir yerde birleşecek. Huggy Wuggy beni mi izliyorsun? Hadi gel lan. Oğlum canım sıkıldı, gel oyun oynayalım ya. Evet şimdi bu borulardan geçecek. Şimdi ikinci makine ne yapıyor acaba? Evet soldaki makine arkadaşlar onu birleştiriyor. Sağdaki ne yapıyor? Boyuyor mu acaba onu? En son buradan oyuncağımızı alacağız ve ondan sonra bakalım ne olacak ve hep beraber göreceğiz. Evet. Aha! Burada boyanmış olarak çıktı. Burada da parçalar birleşecek demek ki. En sonunda buraya gelecek. Gelsin bakalım, gel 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 gel. Evet bakalım olmuş mu oyuncak? Oğlum olmadıysa var ya paramı geri isterim lan. Bakayım. Hata yok gibi sanki. Arkadaşlar düşünün, on yıllık fabrikada şu anda yeniden oyuncak ürettiriyoruz ha fabrikaya. Arkadaşlar daha önce daha önce buranın sahipleri falan buraya girmeye korkuyorlar. Beni görevlendirdiler. Ben de tamam dedim ya, bu iş bende dedim ya. Evet bu oyuncağı alacağız galiba. Gel bakayım koçum. Gel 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 gel. Şimdi onu buraya yerleştireceğiz. Ne diyor? Nobody leaves mi? Kimse oyuncaksız bir yere ayrılamaz mı? Ne diyorsun oğlum sen? Aa burası açıldı. Dur bakayım. Oo karanlık bir yere gidiyor. Dur bakayım. Aa sevimli bir tane pembe Huggy Wuggy var. Şu kapıları zorlayalım. Nerede abi? Ya elim siyahın üzerine mi gideceğiz? Anam, anam, Allah'ım Allah'ım yarabbim bu ne lan? Oğlum ben seni sevimli bir şey zannediyordum lan. Oğlum sen ne sevimsiz bir şeysin. Vallahi tokadı çakarım ha. Arkadaşlar dalıyorum şu anda ona. Allah kolum sıkıştı oraya. Olamaz, kolum sıkıştı. Ulan Huggy Wuggy çok çakalsın lan. Kolum sıkıştı arkadaşlar oraya. Allah'ım yarabbim ya. Aa, nefesim var ya iğrenç kokuyor. Soğan mı yedin lan? He? Sarımsak mı yedin, ne yaptın? Gel buraya lan gel. Sen deminden benim kolumu mu sıkıştırdın oraya? He? Evet şimdi buradan mı geçeceğiz? Oğlum ben korkmuyorum lan senden. Gel buraya gel. Şş, gel. Gel tokadı çakacağım ağzına gel. Dur. Abi kollarım nerede benim? Kollarım gitmiş. Arkadaşlar kollarım yemiş ya Huggy Wuggy.
Evet. Hadi bakalım, hadi bakalım. Abi kollarımı geri istiyorum ya. Kollarım nerede? Oh, çok rahatladım ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel koş bakayım, koş. Heh. Vurayım mı ağzına? Gıdıklayayım mı lan seni? Şimdi. Aha, burası açılmış. Gel gel arkamdan gel. Anca var ya ayaklarımın tozunu yutarsın, gel buraya. He. Ya senden tırsam falan yok ya, şaka yaptım şimdi. Sağ mı sol mu arkadaşlar? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol sol sol. Soldan gittim abi. E şimdi nereye doğru gidiyoruz? Evet. Ana, tehlikeli yerlere girdik. Arkamızdan geliyor valla. Oğlum sürüngen misin ha sen? Ne sürünüyorsun yerlerde? Sol. Şuradan da aşağı mı atlayalım abi? Aşağı atlayalım. Evet şimdi onu arkamızdan sürüklüyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum şu anda. Oo, burası kaydıraçlıymış. Sol sağ. Heh. Az daha sıkışıyordum ben. Nerede bu? Arkadaşlar arkama baksam. Lan geliyor bu. Allah, koş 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 koş. Ne koşması? Sürün sürün. Arkadaşlar Bugu Bugi şu anda peşimizde şu anda. Nedir arkadaşlar? Bugu Bugi mi Fugu Fugi mi anlamadım ya. Hii, kaldım burada, kaldım burada. Sol mu sağ mı abi? E, sol taraf dolu. Şu anda sağa doğru gidiyoruz. Açıl lan açıl. Allah geliyor vallahi. E şimdi var ya, ona bir tuzak kurmamız lazım abi. Böyle arkamızdan arkamızdan. Vallahi mavi kırmızı eldivenle tokadı çaktım ama. O benim eldiveni sıkıştırdı arkadaşlar. Şey, elleri sıkıştırdı, o yüzden onu yere yıkamadım. Aha, nereye geldik? Peşimize. Gel gel gel, şu kutuyu kafana vurayım lan senin, gel buraya. Gel gel koçum gel. Ay ne oldu lan? Dur dur, elinden tutayım senin. Hii, oyuncaktan kan çıktı. Oha. Oyuncakta kan olur mu oğlum? Demek ki canlıymış bu ya. Arkadaşlar Huggy Wuggy canlıymış, oyuncak falan değil. O zaman ne? O zaman içinde birisi var. Yaralandı. Arkadaşlar o bizim peşimizi bırakmaz ha, söyleyeyim sana. Bunun ikinci chapter ikisi olacak. Orada sevgilisiyle birlikte bize saldıracaklar. Evet bir kaset gördüm, almayacağım onu. Evet burada bizi bir yere götürüyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar sizin için Huggy Wuggy'yi oynadık. Pep, Poppy, Poppy Playtime oynadık. Şimdi sona doğru gidiyoruz bakalım. Nereye doğru gidiyoruz? Fabrikadan çıkıyoruz. Oğlum fabrika böyle evin içinden mi geçiyor oğlum ya? Bu nedir ya? Ya Huggy Wuggy'ye üzüldüm ya. Arkadaşlar elinden tutabilseydim onu kurtarırdım ha. Vallahi kankam olur onun var ya. Tek eksiği arkadaşı yok ya. Arkadaşı olsa böyle şeyler yapmaz ha. Oo yastıklara bak ne kadar güzel lan. Ben bunları alıyorum abi. Alamadım. Burada kim oturuyormuş ya? Bence var arkadaşlar Huggy Wuggy eskiden var ya, bence şeymiş ya, bir insanmış. Belki de bir delikanlı bir çocuktu bir şeydi. Bilmiyorum ki. Sonradan olmuş ha. Ne olduysa sonradan olmuş. Bir şeyler olmuş. Ayhan bu ne lan? Aa, arkadaşlar onun sevgilisinin oyuncağına benziyor be. Oo pembe yastıklar, pembe odalar. Ana bu ondan daha sıktırsın ha. Evet arkadaşlar. Evet chapter ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Audio Jungle.